Sait Faik yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda doğdu. Asıl adı Mehmet Sait'tir. Babası Mehmet Faik Abasıyanık ticaretle uğraşırdı. İlk öğrenimini Adapazarı'ndaki Rehberi Terakki Mektebi'nde tamamladı. İki yıl Adapazarı İdadisi'nde, bir müddet de İstanbul Erkek Lisesi'nde okudu. Buradan Bursa Lisesi'ne sürüldü ve Bursa Lisesi'nden mezun oldu. İki yıl İstanbul Darülfünuni Edebiyat Fakültesi'ne devam etti. Üniversiteyi bitiremedi. bin dokuz yüz otuz yılında İsviçre'ye gitti. Orada üç yıl edebiyat öğrenimi yaptı. Babası tarafından geri çağrılınca öğrenimi yarım kaldı. Avare bir hayat sürdürmeye başladı. Birkaç kere Paris'e, Strasbourg'a, Lyon'a ve Marsilya'ya gitti. Babası onu iş sahibi etmek istiyordu. Kendisine Yağ İskelesi'nde bir mağaza açtı. Ortağı yolsuzluk yapınca iflas etti. Ardından bir müddet Halıcıoğlu'ndaki Ermeni Yetim Mektebi'nde Türkçe okuttu. Öğretmenlik mesleğini benimseyemedi. bin dokuz yüz kırk iki yılında Haber Gazetesi'ne girdi. Adliye muhabirliğine başladı. Babası bin dokuz yüz otuz dokuzda ölmüş, adliye muhabirliği dışında başka bir işe girmemişti. Kısa zaman sonra bu işten de ayrıldı. Hayatını babasından kalan emlakın geliriyle sürdürmeye başladı. Hem başıboş hem de içki düşkünüydü. Annesiyle beraber ömrünü yazın Burgaz Adası'ndaki köşkte, kışın Şişli'deki apartmanlarında geçiriyordu. İçkiye olan düşkünlüğü sebebiyle siroza yakalandı. Karaciğer tedavisi için Paris'e gittiyse de beş günden fazla kalmadı. Sağlığını sıkı perhizle korumaya çalıştı. Perhizi bozunca hastalığı arttı. beş Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte Marmara Kliniğine yatırıldı. on bir Mayıs bin dokuz yüz elli dört günü saat sıfır iki otuz beşte hayata gözlerini yumdu. Zincirlikuyu mezarlığına gömüldü. Sait Faik modern edebiyata ettiği hizmetten ötürü Amerika Birleşik Devletleri Milletler Arası Mark Twain Derneği tarafından bin dokuz yüz elli üç yılında şeref üyeliğine seçildi.
Ölümünden sekiz yıl sonra annesi vefat etti. Annesinin vasiyetiyle emlakları Darüşşafaka'ya verildi. Cemiyet, annesinin oğlu için ettiği vasiyeti yerine getirdi. Buna göre yılın en başarılı hikaye kitabını ödüllendirmek üzere Sait Faik Hikaye Armağanı tesis edildi. on bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dört yılında Burgaz Adası'ndaki köşkte Sait Faik Müzesi'ne tebdil edildi. Sait Faik lise sıralarında edebi hayata şiirle atıldı. Bu ilk şiirleri Faruk Nafiz ile Necip Fazıl'ın şiirlerini andırıyordu. Bursa Lisesi'ndeyken İpek Mendil ile Zemberek hikayelerini yazdı. Bunlar Kenan Hulusi'nin aracılığıyla Milliyet'te yayımlandı. Hikayeleri bundan sonra Servet-i Fünun, Varlık, Vakit gibi dergi ve gazetelerde çıktı. İlk çalışmaları arasında fıkra ve röportaj türünde eserleri de basıldı. Sait Faik çok zaman yalnız ve insanlardan uzak yaşadı. Yalnızlığı sevdi. İç dünyasını çevreyle bütünleştirdi. Mizacı yoksullarla, kenar mahalle sakinleriyle, meyhane müdavimleriyle, balıkçılarla ve köprü altı insanlarıyla arkadaşlık etmeye yatkındı. Yalnızlığını ve derbederliğini vasat ve vasatın altında yaşayanlarla giderdi. Boyacılar, bostancılar, kahveci çırakları arkadaşları oldu. Bu yönüyle alçak gönüllüydü. Haksızlara ve zalimlere karşı hiç de hoşgörü sahibi olmayan Sait Faik, hikayelerinde kendisini, iç dünyasını anlattı. Bunu tabiatla ve insanlarla birleştirdi. Sezgi ve gözlemleriyle zenginleştirdi. İzlenim, çağrışım ve çözümlemeye bilhassa önem verdi. Hikayelerini yarı duygu, yarı hayalle süsledi. İlk hikayelerinde gözlemci gerçekçilik hakimdir. bin dokuz yüz kırk sonrası hikayeleri ise tabiatın, denizin, martıların, musikinin, yalnız insanlara ait olan duygu ve sezgilerin tasvirleriyle doludur. O en uygun zaman parçaları üzerinde durarak dramatik anları kaydetti. Kötülüklerden arınmış bulunan hikayelerinde doğru olanı, güzel olanı anlattı. Özetle Sait Faik zevk aldığını söylediği şeyleri, yani balık tutmayı, kahvehaneleri, hayvanları, sigara içmeyi, avareliği ve avareliğin hissettirdiklerini yazdı.